Başında bir iş var. Henüz iddianamesi bile yazılmadı ama tutukluluk hali devam ediyor. Twitter hesabımdan yaptığım açıklamalarda tahliyesini, serbest bırakılmasını arzu etmiştim. O olmadı ama olacaktır inşallah. Bu ara tabii rahatsızlığı söz konusu. Bizim görüşmemize izin verilmiyor haklı olarak. Adalet Bakanlığı böyle steril bir ortamda bulunduğu için. Ama doktorları sağ olsun beni bilgilendirdiler. Tedavisi devam ediyor. Geçmişte yaşadığı bazı rahatsızlıkların nüksetme ihtimali var. Burada önemli olan bu hastanelerimize verilen bu güzel hizmetlerin yanında adli tıbbın bir türlü müspet karar vermemesi. Daha belki açıklamalarımda da bunu ceberut bir davranış olarak nitelendirmiştim. Ben inşallah herkese insaf, merhamet, vicdan tavsiye ediyorum. İnşallah Murat Çalık'ın da yargılaması ayrı bir konu ama tutuksuz yargılanarak eski sağlığına bir an evvel kavuşmasını diliyorum. Annesiyle görüştüm, eşiyle görüştüm, evladıyla görüştüm. Avukatları da vardı, onlarla da konuştum. Hepsine teşekkür ediyorum. Özellikle hastanemizin değerli personeli tedavileriyle ilgileniyorlar. Adli tıbbın talimatları doğrultusunda da bazı tetkikler yapıyorlar. Ümit ederim ki sevindirici haberi bütün Türkiye olarak bekliyoruz. Hayırlı olur inşallah.
Efendim, son dönemde tutuklamaların çok fazla yaşandığını görüyoruz. Bir hukukçu olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onları ben hep değerlendirdim, tekrar etmeyeceğim. Ben 30 yıl fiilen avukatlık yapmış, 50 yılında da plaket almış bir insanım. Dün de, bugün de, yarın da söyleyeceğim tek şey var. Tutukluluk istisnai olmalıdır. Serbest yargılanma doğal olmalıdır. Tabii bir cinayetten bahsetmiyoruz. Çok ağır bir suçtan bahsetmiyoruz. Cürmü meşhut halinde yakalanmış sanıklardan bahsetmiyoruz. Kendisi belli bir yer sahibi olan insanların belli zamanlarda suçlanması mümkündür. Ben de bir siyasetçi olarak yargılandım. Hem de 5 yıl ağır hapis cezası aldım. Ama hep tutuksuz yargılandım. Sayın Cumhurbaşkanımız yargılandı tutuksuz olarak, cezaevine hüküm kesinleştikten sonra girdi. Benimle aynı doğrultuda siyaset yapan ki hepimizin büyüğü Sayın Rahmetli Erbakan tutuksuz yargılandı, hüküm ifade edince evinde cezasını çekti. Bugün de bütün dünya tutuksuz yargılamayı prensip olarak kabul eder. Ama bu bizde bu süreç içerisinde çok yerine getirilmiyor. İnşallah hakimlerimizin de savcılarımızın da Anayasa Mahkemesi kararlarına, AİHM kararlarına uygun olarak bu konularda çok daha hukuka uygun davranacağını ümit ediyoruz.
Bu konuda peki
Yeter, yeter üstadım. Ne yeter?
Tutukluluğun dördüncü ayı geride kaldı 2 gün önce ve çoğu da hastanedeydi.
Evet.
Şimdi hala adli tıptan bir sonuç bekleniyor.
Onları kapsayan bir konuşma yaptım. İnşallah süreç olumlu sonuçlanır. Biz Murat Çalık'ın öncelikle sağlığını arzu ediyoruz. Sağlığına kavuşmasını arzu ediyoruz. Özgürlüğüne kavuşmasını arzu ediyoruz.
Gözü yaşlı annesi ki bütün Türkiye onu izledi ve hakikaten gözyaşı döktü. Evladı ve eşinin de bir an evvel huzura kavuşmasını istiyoruz. Benim tanıdığım kadarıyla Murat Çalık pırlanta bir insandır. Üzerine atılan suçlar inşallah gerçekleşmediğini beraber göreceğiz. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler.